Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Score Hero'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu dördüncü veya beşinci bölümümüzdü. Ee, videolara bakarım ben, ona göre bir başlık yazarım. Bir umut ışıltısında kalmıştık otuz sekizinci bölümde. Ee, buraya bir türlü geçememiştik. Bize iki gol atıyorlardı.
Despite being late with the move, he'll want to impress.
Ee, ses kısacağım, kusura bakmayın. Çünkü e, benim sesim yüksek çıkmıyor. Biraz bağırarak konuşmak zorundayım. Bundan önceki videoda biraz boğazım ağrıyordu. Onun için sıkıntı vardı. Ee, bak hep onları atmaya çalıştık. Bir de önümüzdekileri atalım.
Great vision there. Shoots, great finish. There it is, it's full time. Tough game today.
Bitti. O maçı kaybediyormuşuz. Kuantum harekete kuantum harekete geçmeye hazır mı? Ha. Hmm. Demek ki biz kuantumla gol atacağız. Yani karakterimizle.
Are running riot. They really need.
Başlayalım o zaman.
Oh, it's a penalty.
Oy.
Penalty's been given. Will he go for power or placement? Shoots, great finish. A late charge here, and what's the goalkeeper doing?
Yeah.
He's come forward for the corner. Played into the box. Now that was close. Not much in it there at all. Shoots! Well taken goal.
Elinin arasından kaydı arkadaşlar.
Can anyone get onto the end of this one? Off his head. Oh, good block there.
Hayır.
Gets the shot in. The keeper's done really well. Shoots. Good block there.
Oy.
Shoots. Great save. I think it was going in. Good effort. Good block there. Shoots. Back off the bar.
Oha.
He shoots. Well taken goal.
Heh, hele şükür be.
A late charge here. And what's the goalkeeper doing?
Takla açtı.
He's come forward for the corner. Whipped in with pace. He shoots. Oh, nice finish there.
Yine ezdik geçtik.
Into the danger area. And that will clear the immediate danger.
Yok artık ama ya.
Shoots. Great finish.
Yanlış oldu ama. Dönmedi ki. Aa, adam salak çıktı.
Good save there.
Dümdüz offside'a koştu.
He has a go. And he scored. A late charge here. And what's the goalkeeper doing?
Şeye koştu, buraya koştu.
He's come forward for the corner.
Looking for the striker. Well, if in doubt.
Yok ama artık yani ya. otuz dokuz gerçekten çok zormuş. Bir gol kaydedildi. Kahramanına gole geç sağ üst köşe. Neyse biz sonra gelelim devam edelim ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, otuz sekizi tamamlamıştık. otuz dokuzdaydık. Kuantum hareketi geçmeye hazır mıdaydık? Ee, canımız iki oldu. Evet. Az ses kısayım. Tamam arkadaşlar, başlıyoruz. Ee, şuraya salladık tuttu. Hı. Hadi be ama ya. Hayır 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 ya. Yani ya oynamayayım. Sinirlendim ya. Yok ama yani. Bu neydi böyle ya arkadaşlar? Kaleci panter çıktı ya.
Vallahi. Neyse. Bunu bırakalım. Bütün canlar da olsun da öyle gireriz. Bir dahaki videoda çekerim. Neyse ben Minecraft çekeyim süre dolana kadar ya. Evet arkadaşlar, tam Minecraft oynayacaktım. Bu oyun aklıma geldi. Emir Baba ile oynadığımız e, muhteşem bir oyundu. E, on dört kişi izlemiştim. E, güzel herhalde. E, iyi beğenmişsiniz ama like yok. <laughs> Like sıkıntımız var işte. E, Survival'a gireceğiz burada. İki kişilik de oynayabilirdik Emir Baba'yla ya. Neyse bir dahakine Emir Baba'yla iki kişilik oynarım. E, hemen şuradan ben. Arkadaşlar ben hep bunu seçerim. Random'ıza değil. Hangi silahı seçsem ya? Beni koruyacak bir silah olmalı. Hmm. Ee, katana, bomba, bu, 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 bu. Hmm, güzel savaşabileceğim. Şu diyorum ya. Bu güzeldir. Güzel. Survival modu. Emir Baba'yla da oynarız biz. Hadi. Hadi. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Hadi. Darararim. Rabarim bam bara bara barim bara ba bara barim. Bara bara barim ba bara bara ba bara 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 barim. Bara barim baram baram barim bara bara barim. Bara bara barim da bara bara bim bara bara. Bara bara barim bara bara barim. Darim. Da bara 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 bari. Bidi bidi bim bara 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 ba. Ona kalo kale handi kumanaki. Dövdüler beni arkadaşlar. Dövdüler kafama kafama. Vur vurdular kafama kafama. Vurdu vurdular kafama kafama. Vurdular. Çıkıyorum, sinir oldum. Evet arkadaşlar, biraz bekledim ve iki canımız doldu. Biraz değil aslında, bayağı bir bekledim ya. Yalan söylemeyeyim. Neyse ben bunları oynayayım da bundan sonra videoyu kapatırım herhalde ya. Ha? Sizce kapatayım mı? <laughs> Neyse. Uy, ayağımızı kırdılar. Hakem nasıl geliyor ama patata patata patata.
Sola atacağım. Hep soldan gol girdi. Hep sola atacakmışız orada. Hayır ya. Hopa. Hayır. Hop. Hayır ya. Hayır, kaleciye bak ya. Al sana, al sana, al sana işte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Uf, sinirimi bozdular ya. Ah, yeni bir meydan okuma. Bir fotoğrafımız daha geldi. Ah, ah, coştum. Sakinleşmem lazım. Kuantumun son savunması mı? Ayağımızı mı kırıyorlar? Kafamızı mı kırıyorlar? Evet be. <gasps> Baberi. İşte bu be. İşte bu be. Üç yıldızı da hemen nereden alalım? Şurayı tamamlayalım otuz yediye. on beş yard içinde kahramanın da iki asist. Asist yapmayı bilmiyorum, kusura bakmayın ya. Hiç gol kaydedildi. Bir gol, bir tane yıldızı buradan alırım. Kahramanımla üç gol atacağım. Hop. Hop. Hayır. Hop. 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 Oy, iyi çalımladı ama. E, benim kahraman iki saat iler arkada duruyor.
Bak her türlü o alacak. Kahramanımızla yapacağımız için şöyle bir, şöyle iki. Oy. Hadi be. Çok güzel tuttu ama adamın hakkını vereceğiz. Yani bir meydan okuma, kuantum, tamam geç. Ee, üç yıldızı <laughs> şu yirmi birden alsam ne olur? Ben niye gittim en zoru açtım? Hı? Neyse bu kadar yeter. Bir sonraki bölümde bir sonraki bölümde şu üçüncü sezona geçeriz. Ee, dörde geçemeyebiliriz, kusura bakmayın. Ee, üçüncü sezona geçeriz bir sonraki bölümde. Şimdilik bay bay.